Öncelikle bu zorlu hava koşullarında buraya kadar gelen Fenerbahçe'yi yalnız bırakmayan otuz dört bin taraftarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca e, ekranları başından bizi izleyen, desteklerini hissettiren bütün Fenerbahçe camiasına çok teşekkür ediyoruz. E, bu bir başlangıç bizim için, güzel bir başlangıç. başlangıç. Başkanımız Saadettin Saran'ın e, liderliğinde ilk kupamızı aldık. İnşallah bundan sonra geriye kalanlarda da başarılı olacağız ve camiamızı mutlu etmeye devam edeceğiz. Tekrardan bu zorlu koşullarda burada takımımızı doksan dakika destekleyen taraftarımıza teşekkür ediyoruz. Hocamızı, oyuncularımızı, takımımızı tebrik ediyoruz. Şimdi önümüzde lig maçları var. Oraya konsantre olduk. Mutlaka pozitif bir gelişme bu. Dediğim gibi kupayı aldık, süper kupayı aldık. Çok değerli. Teşekkür ediyoruz bütün destekler için. İyi bir oyuncu olduğu için Fenerbahçe'ye transfer oldu. Çabuk da uyum sağladı. Ee, inşallah bundan sonraki maçlarda bütün takım, tek bir oyuncu değil, bütün takım aynı performansı göstermeye teşekkür eder. Devam eder. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.